Merhabalar arkadaşlar. Birlikte mezuniyetime gidiyoruz. Kalk. Kalk, mezuniyet geldi, kalk. Sayın bezmenler, sayın bezmenler, gözünüzü açabilir misiniz? Hazır mısın?
Aynen.
Bak, saçımı düzleştirdim. Hemen üstümüzü giyiniyoruz. Makyaj yapıyor.
Aa!
Üstümüzü giyiniyoruz. Makyaj yapıyoruz, gidiyoruz.
Evet aşkım.
9'da
Rujumu sürmedim.
Bebek'ten tekne kalkıyor.
Evet arkadaşlar.
Yetişmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, hazırlandık.
Elbisemizi giydik daha doğrusu.
Aynen. Ne yapıyorsun sen?
Makyaj yapmam lazım tabii ki de.
Tabii ki R.
Tabii ki de. Öyle bir telaşe ki.
Evet arkadaşlar, biraz gergin bir an.
Ne kadar zor bir yere yetişmeye çalışmak ya.
Orada nasıl video çekeceğiz?
Nasıl yani? Bayağı böyle çekeceğiz.
Utanmaz mıyız?
Yo, niye utanayım ki? Sanki bilmiyorlar mı video çektiğimizi?
Aa doğru.
Hepsi biliyor. Allah Allah.
Öyle mi? Şimdi kapatalım, hazırlanacağız.
Evet.
Çıkacağız arkadaşlar, biraz paniğiz.
Abi
Ceren panik, ben relaxım, yataktan uyandım, giydim gömleğimi, pantolumu.
çünkü sen hazırsın.
Ben hep hazırım.
Benim saçım başım. Bir de bugün 2 tane düğün var. YKS var. 2 tane düğün var. Nereye çekiyorsun?
Atamı.
Ev dağınıksa da dağınık vallahi. Allah Allah.
Heh.
Acelemiz var. Ne yapalım?
İyi hadi öptük.
Tabii. Azıcık makyaj yapayım, şişimi çekeyim. Nemlendirici sürdüm yüzüme şimdi mi? Pasparlak buralarıma da yağlar mağlar sürdüm. Azıcık cildim parlasın diye. Hemen kapatıcı. Kapatıcıyı göz altıma sürdüm de. Şöyle bir yüzümden de geçeyim ki fotoğraflarda güzel çıkayım. Burası girls. Size özel. Erkekler geçebilir. Ozan buraları keserse buraları Instagram'dan story atacağım. Ozan'ı linçleyeceksiniz, tamam mı? Haberiniz olsun. Şimdiden söylüyorum. Püh, yazıklar olsun sana, Ceren'in makyaj yaptığı kısmı attı diyeceksiniz. Böyle yerlere hazırlanmak ne kadar zor ya. Abi stres, telaşı. Okula giderken yarım saatte hazırlanıyorum. Ama şimdi olmuyor. Buna geçeceğim ya. Büyük kalsın. Biraz yorucu zamanlar tabii. Ama sonuç olarak mezun oldum mu? Koyduk mu? Koyduk. Evet, bu arada beni her yere pijamalarımla giden zanneden ekibe de hepinizi öpüyorum canlarım. Gerekli olduğu zaman gerekli hazırlıkları yapabiliriz. Benim de ne yapalım her zaman var. Şuram çok kızardı. Ama şu damarlarım şaka gibi yani.
Bayağı bulandık kapatıcıya. Bayağıdır hiç bu kadar kapatıcı sürdüğümü hatırlamıyorum. Hoş geldin aşkım.
Ne anlatıyorsun? Hii, aşkım o sandalye kırık.
Ha biliyorum, farkındayım.
Nasılım?
Çok yakışıklı oldun ha. Gözüksene oğlum, iyicene gözük.
Eyvallah. Hiç alışkın değilim böyle giymeye.
Ay bunu sürmeyeceğim artık.
Açayım mı aşkım şöyle?
Hayır lütfen Ozan. Düğün var abi, YKS var bugün. Sabahtan beri sürekli kız alma bir şey. Bitmedi yani dertleri. Şöyle pudralanalım komple. Vallahi çok bir şey yapmayacağım. Bilmiyorum çünkü makyaj yapmayı. Ay gözüme fırça girdi. Sonra bana demeyin Ceren kendini dövüyorsun diye. Dövüyorum evet abi, ben ne yapayım. Eyeliner'ım falan da hiçbir şeyim yok. Şimdi ne yapacağız? Kaşımı taramam lazım. Kaş taram yok. Harikayız. Ozan'ın... Aşkım! Bıyık tarağını getirsene. Küçük var ya Fenerbahçeli. Evet evet. Şunu... Çok kırıldı bu ama yapacak bir şey yok. Şunu süreyim diyorum. Sarı. Ablam onu sür dedi. Bakalım. Aa, çok güzel oldu ha. Fırçam da yok. Şunu zaten şöyle genel bir geçeceğim. Ondan sonra bir şey yok. Bu.
Bütün dünya ses çıkartmak için seferber oldu ya.
Evet, ben video çekiyorum diye. Heh. Bununla kaşlarımı tarayacağım şimdi.
Sesli konuş biraz, insanlar duysun.
Bununla kaşlarımı tarayacağım şimdi. Ne yapayım, tarağım yok.
Benim bıyık tarafım.
Kayboldu.
Pazardan 2 liraya almıştım.
Evde bir yerde kayboldu ve ben bulamıyorum. Ne yapabilirim? Bulamıyorum. Ben böyle videosu çeksem beni izler misiniz kız? Bu kadar kötü makyaj yapan bir insanı. Kötü de değil de yani malzeme eksik tabii. Tüketim çılgınlığımız yoktur. Aa, full de. Oha. Çok mu sürdüm lan? Ay buraya da süreceğiz. Kafamdakini tabii çıkartacağım. Bugün çok güzel iki tane toka aldım. Teddy'den. Reklam değil bu arada. Ama Teddy'nin tokaları çok güzel. Dün AVM'den o normal hepimizin bildiği markalardan bir küpe müpe bakayım dedim. 400 lira 500 lira diyorlar küpeye. Kardeşim 500 lira küpeye niye veriyorum ben? Altın mı bu ya? Sürmem daha iyi. Oldu mu? Parmaklarımı temizleyeyim şununla. Bence tamam. Şimdi allık basalım kendimize. Bir dakika, gözaltım oldu mu sizce?
Sanki yeterince şeydi. Oo, pudraladım. Sonra üstüne kapatıcı süreyim bir daha. Harika bir makyaj bilgisi. Tavsiye değildir. Aha buramı da kızarttım. Tırnağım geldi. Kız. Kaşımın şurası niye açık duruyor? Çünkü kaşımın içi boş. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şunu ablama aldım işte. Sağ olsun. Thank you kızım.
Geç kalmayak bacım.
Saat kaç? <gasps> Şu an çıkmamız lazımdı. Ay şey gibi oldum gerçekten. Şu an tam bir influencer girl. 5 dakika içinde çıkmam lazım arkadaşlar. Hemen video çekmeye çalışıyorum şu an. Ay bu çok oldu ama teknede uçar. Herhalde inşallah. Ay Ozan ne yaptım? Bu ne? Hı. Teknede uçar değil mi? Uçar deyin. Kendimi iyi hissedeyim. Yorumlarda çok güzel olmuşsun abla. Çok güzel elbise tercihi. Çok güzel ayakkabı tercihi. Hepinizi bekliyorum. Dün yani şöyle bir topuklu ayakkabıya 1500 lira vereceğime şöyle düşünerek mantıklı bir insan olarak sandalet aldım elbisenin altına ve dedim ki yazın sandalet giyerim. Hem şu an bunun altına uygun bir sandaletim oldu. Hem de yazın giyecek sandaletim oldu. Çünkü bir ayakkabıya 1500 TL vermek mantıksızdır gibi düşündüm. Umarım bir kere zaten mezun oluyorsun Ceren. Keşke alsaydım demezsiniz. Ben de biliyorum bir kere mezun oldum çünkü. Tamam. Dur şunu alayım. Influencer aynası aynen. Kırık. Oo, buradan daha güzel gözüküyor kız. Keşke buradan baksaymış en baştan beri. Oha burada allığım az gözüküyor. Kamerada çok gözüküyordu.
Aşkım hadi.
Aşkım dur, makyajım bitmeden çıkamayız. Ozan çantamı hazırlasana. 7 dakikadır makyaj yapıyorum. Ozan bunların %90'ını koymayacak. Kirpik kıvırcı kullansaydın diyenler yok, kirpik kıvırcım. O yüzden kullanamadım canlarım. Uf, arasan da. Ya şimdi Allah'ım burada çok duruyor ama burada az duruyor. Ne yapacağız o işi? Oldu mu? Kız oldu bence. Şöyle bakalım. Mandalları da neyse. Bence oldu. Şimdi böyleyiz. Arkadaşım bana küpeyle kolye getirecek. Takacağız. Orası da okey. Rujumu süreyim. Bitti. Kapatıyorum şimdi. Öptüm. Işık kötü ama çıkmamız lazım. Üstüme ceket aldım sırtım açık diye. Klasik İstanbul, yapacak bir şey yok. Şuraya da tokalarımı taktım. Rujumu da sürdüm. Orada görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, vapurdayız.
<laughs> Çok geliyordur.
Ses nasıl geliyor?
Hemen şeyi.
Yaka mikrofonu takma sekansı.
Cildim çok parlıyor ama güneş inanılmaz vuruyor ondan.
Aynen. Teknedeyiz şu an. 4K çekiyorum. Ama olsun.
Tamam. Bu ışık 4K'ya hak eder ama çok parlıyorum.
Evet, evet.
Üsküdar'dan Aşiyan vapuruna bindik. Şimdi Aşiyan iskelesinde ineceğiz. Oradan teknemizin kalkacağı Bebek iskelesine azıcık yürüyeceğiz.
Aynen öyle.
Ama çok parlıyorum. Çok kötü.
Aşkım o senin ışıltın.
Teşekkür ederim. Benim bir fotoğraf çek, mezuniyette bunu ekrana verdirteyim.
Tamam. Ben hala mezuniyette nasıl video çekeceğiz onu düşünüyorum.
Neden aşkım?
Oğlum bir sürü arkadaşın olacak ve insanların arasında video çekeceğiz.
Bir sürü arkadaşım değil mi? Hepsi benim tanıdığım insanlar. Bildiğimiz yabancı biri olmayacak. Rahat ol.
Tamam sen çekeceksin o zaman videoları.
Tamam çekerim. Sen beni çekersin. Ben oynarken sen ben seni çekerim. Çekeriz işte birbirimizi.
Bakalım yakışıklı mıyım?
Çok, çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi güzel bir gün geçecek diye umuyorum. Sadece çok esiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. O konuda biraz sıkıntılarım var.
Aa benim kafam mı kapatıyor? Evet kafam kapatıyor.
Çok güneş vurmasın zaten. Heh. Çok parlıyor cilt.
Hah iyi şu an iyi.
Heyecanlı mısın?
Atam. Bura nereydi? Galatasaray.
Aa, GS Üni. Ne güzel okul anasını satayım.
Harbiden adamların üniversitesine bak.
Çeksene. Tamam.
Adamların üniye bak. Benim okul Hogwarts gibiydi. 2 yıl okudum bir kez içine girmedim.
Siz lojmanda ders yaptınız iki yıl.
Prefabrik yapmışlar.
<laughs>
Okul yenilemedi falan. Benden 3 dönem önceden beri kimse okula giremedi.
Oha, çok kötü.
Öyle hadi biz gidiyoruz. Öptük sizi.
İnşallah çok güzel geçer.
Hadi bay bay.
Sonunda tekneye geldik. Ay şuna konuşayım. Sonunda tekneye geldik. Çok kalabalık. Ozan'ı tanıyor arkadaşlar.
Hiç kimseyi tanımıyorum.
<laughs>
Ceren aynı sınıftan arkadaşlarım var falan dedi. %90'ı farklı bölümden. Onların yanına açtık kamerayı.
Halledeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Sesler geliyor mu? Çatır çatır çatır.
Aynen.
<laughs> Biz de alalım. Güncelleyeceğiz.
Aynen. Hadi öptük.
Evet.
Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui
Evet aşkım. Ay sesim. Konuşsana.
Ne diyeyim?
Uyandık biz. Dün çekemedik tabii ki de.
Ben dedim sana ama çekemeyiz diye.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilir miyim?
Tekne o kadar çok sallanıyor ki beynim döndü zaten.
Kalabalıktı bir de.
Evet, çok kalabalıktı bir de.
Kalabalık dediğim bir
12 kişi falan. Ama tekne küçük olduğu için
Evet. Ama güzeldi bence. Çok güzel.
ben çok eğlendim ya. Hayatımda ilk defa bu kadar şey yaptım. Yani dans mans ettim ilk defa.
Şimdi biz tabii dün eve gidemediğimiz için arkadaşıma geldik. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ozan'ın AYT giriş kağıdını evde unutmuşuz.
O yüzden erken uyanıp erkenden onu çıkartacağız.
Onu çıkarttırmaya gideceğiz. Evet.
Uyandık yani.
Uyandık maalesef. 8.30 falan saat. Onu çıkarttırmaya gidiyoruz. Yolda yine açarız.
Ön kamera nanay.
Ön kameraya bir şey olmuş. Çok moralim bozuk şu an benim.
Ön kamera nanay.
Vay gitti.
Ön kamera bulanık çekiyor arkadaşlar.
Neden olabilir bu acaba?
Önünde de çizikler gördüm.
Bence çizikten dolayı bulanık çekmez ki.
Çekebilir, biraz çizik gördüm.
Oğlum çok ağırdı. Tamam sen tut biraz da. Vallahi ön kamera çizik olduğu için arka kameradan işkence şu an.
Yapacak bir şey yok. Instagram videoları için kötü oldu. Ön kameradan hep kendimizi görüyorduk.
Evet.
Neyse hadi bir an önce çıkıp gidelim. AYT'ye girmem lazım.
Evet, sınava girmeden tuzu çubuk yiyor. Duygu ve düşüncelerin neler Ozancığım? Evet.
İki soru matematikten yapsam kafi.
Ne kadar net çıkıyorsun, ne kadar yakışıklı. Efendim bu kombininiz nedir ya sizin? AYT özel mi ha?
Ne taşak geçecek ya.
Millet diyor kardeşim damatlık giyseydin.
Böyle mi geldin sınava?
Bu ne ya böyle?
Dostum partiden çıkıp gel.
<laughs> Akşamla hangover ya. Evet söyle.
Bunu da midem bulanmasın diye yiyorum.
Ben gidip kahvaltı yapacağım sen sınavdayken. O zaman sınavdayken biz zaten konuşuruz.
Kaç dakika kaldı sınava?
Bakayım. Evet, Ozan'ı bekliyorum. Saat kaç? 11 çeyrek. Ozan 10'da girdi. 12.30'da çıkacak. Aman tanrım. Yoruldum. Ama halledeceğiz. Şu kameraya kafam çok takıldı. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Arka kameradan çekmeye çalışıyorum kendimi. Çok zor bir şey. Değil mi?
En son TYT, AYT'ye girdim bugün.
Normalde çıkışta da çekecektik. Bir telefonun ön kamerası bozuldu, buğulandı, bir şey oldu.
Artık nanay.
Anlamadık. O yüzden çekemedik. Arka kamerada böyle tutup çekmek zor. Nereye çektiğini anlayamıyorsun. Bir de çok yorulduk zaten. Yürü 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 perişan olduk bugün.
Kamera lazım, kamera lazım diyorduk artık.
Gerçekten lazım oldu.
Kamera lazım arkadaşlar.
Biraz sıkıntıdayız.
Tatile çıkacaktık. Neyse çıkacağız mecbur da kamera da lazım ya. Abi niye başımızdan bu bok eksilmiyor bazen?
<laughs>
Yani çok sinirlendim ya. Şu telefonu ne güzel geçen sene videolar için almıştım. Çalış işte ya. Bir yılda da hemen kamerayı.
Kameraya bir şey döküldü galiba ama çözemedik tam olarak.
Bir de kimseye de güvenmiyorum şimdi. Telefoncuya versen arka kamerayı çalar falan ya.
O yüzden tanıdık işte, o biri yazdı ya Instagram'dan. Ona şey yapmak lazım.
Vallahi arkadaşlar. Bu YouTube işlerine gireceksiniz. Kenarda bir 300 bin liranız olsun öyle girin ya.
Yuh. Abartma.
Kameranı al, bilgisayarını al, ışığını al, internetini çek.
Tamam da yani çok 300.
Anladın mı?
Öyle olmadan da oluyor. Biz öyle yaptık işte.
Video için para sakla.
Yoruyor tabii.
Ya büyümek istiyorsan diye düşündüm ben.
Canım yine de yapılabilir yani, öyle o kadar değil.
Tabii canım amatör olarak yaparsın da hani ne bileyim güzel bir şeyler çekmeye çalışıyorsan.
Ha o zaman evet.
Aynen. Bize mesela o vlog kamerası lazım. Bize GoPro lazım. GoPro kesin lazım bize. Ben kafama takıp şey yapmam lazım yani.
Ne yapacağım?
Havuz mavuz.
Ne yap? Ha, mezun oldum.
Nasıl, mutlu musun?
Ben mutluyum ama yarın yine okula gideceğim için bilmiyorum.
Evet, yarın Ceren'in yaz stajı tarzı bir şey var.
Ben anlamadım. Dönem içinde olması gereken ders yazın yapılıyor. Haftada 5 gün, 3 hafta. Neden bilmiyorum ama <clears throat> tercih meselesi tabii.
Yazın 3 hafta Ceren'in şeyi var. Ondan sonra bir ay stajı var. Ondan sonra yaz okulu var.
Yaz zaten 2,5 ay. Bitti.
Ondan sonra yaz bitiyor. Sonra bir dönem daha okul var. Mezun oldu ama bir dönem uzadı. Ocak'ta mezun inşallah.
Allah'ım inşallah mezunum. Bu yazımız da yok ama sonra bir sürü yazımız var inşallah.
İnşallah. Ya kanalda bir an önce biraz büyüse çok çok mutlu olacağız ya. Videoyu çok çekemedik bu arada, çok uzun.
Hı hı.
Kusura bakmayın çünkü öyle bir anımız olmadı. Hiç oturamadık.
Bir de sonuç olarak kalabalığız, insanlar rahatsız olabilir, bir şey olabilir falan diye çok çekmek istemedik etrafı.
Aynen, bazıları böyle şu videoda çıkmak istemedi diyelim.
Evet.
O yüzden çekmedik bize video, kimse rahatsız olmasın diye. Güzel eğlendik. Aradan birkaç kesit koyarsam koyarım. Çok güzel bir etkinlikti yani.
Evet.
Sadece ben Ceren'in bölümündeki insanlar olacak sanıyordum. Ayrı bölümden de insancıklar vardı. İlk başta böyle grup grupçalardı.
Ve
Sonra hep birlikte. Güzel ama çok güzeldi. Bu kadar kapanış yapalım dedik.
hepinizi seviyoruz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Kanala üye olan insanlara da çok teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi kapat.